Tarih 4 Şubat 2019. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, TRT Haber kanalında özel yayında HDP eşittir PKK ifadelerini kullandı.
HDP eşittir PKK. Eşittir YPG eşittir PYD.
Erdoğan, HDP'yi PKK ile eş tuttu. AK Parti Milletvekili Alpay Özalan da Brüksel'de Avrupa Parlamentosu Türkiye Raportörü Nacho Sanchez Amor'un ev sahipliğinde düzenlenen toplantıda bir araya gelen HDP ile İyi Parti buluşmasını sert bir şekilde eleştirdi. Özalan sosyal medya hesabından Pervin Buldan'ın yoldaşı Meral Akşener HDP ile aynı masaya oturmayız diyerek milleti kandırmaya çalışıyordu. HDP ile İyi Parti Brüksel'de bir araya geldi, aynı masada buluştular. Bir açıklamanız var mı dedi. Peki HDP ile muhalefet partilerinin buluşmasına sert tepki gösteren AK Partili yetkililer HDP ile hiç bir araya gelmedi mi? Tarih 2 Kasım 2022. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ve AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın başkanlığındaki AKP heyeti anayasa değişikliği görüşmeleri için HDP'yi ziyaret etti. AK Parti heyeti HDP Grup Başkan Vekilleri Meral Danış Beştaş, Saruhan Oluç ve parti sözcüsü Ebru Günay'la görüştü. Görüşme basına da yansıdı.